Bak benim anlamadığım şu. Bu kadar çok parayı neden basit bir komisere veriyorsunuz siz?
Senin bile farkında olmadığın güçlerin, bağlantıların var. Sen farkında değilsin. Bak, burada benim özel hattım var. Bu numara çok az kişide var. Sen bir düşün, sonra beni ara.
Ben bu parayı çok güzel yerim ben.
<laughs> Ye. Ye Behzat, sana yeme diyen mi var? <laughs>
Ha. Ha.
Bak bu kartı da yiyeceksen sana tavsiyem bu üzerindeki numarayı bir ezberle. Sonra ihtiyacın olacak. Sen bir düşün.